Şimdi de Kahramanmaraş'a geçiyoruz komşusu. Kahramanmaraş Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikler çerçevesinde gerçekleşen Uluslararası Güreş Şampiyonası'na ünlü başpehlivan Recep Kara ve İsmail Balaban gibi önemli sporcular katılırken Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan, AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal ve Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Şeref Eroğlu mücadele izlediler.
Kurtuluş Savaşlarımızın Müslim Sadulev.
Arslan, Türkiye.
Kahramanmaraş'ın kurtuluşunun, düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılı. 102 tabii ilk kurtulan ilimiz olduğu için zaten kahraman olması da oradan geliyor. Bu hafta 12 Şubat haftasındaki etkinliklerin aslında ilki adeta bu Dünya Şalvar Güreş Şampiyonası oldu. Şalvar Güreşi Maraş'ımızın geleneksel güreşi, çok ciddi geçmişi olan bir spor dalımız. Benim açımdan Maraş'ın kurtuluşuyla şalvar güreşinin aynı haftada olması kimliğimizin, geleneğimizin, bütün değerlerimizin yaşatılmasına bir gönderme gibi görüyorum. O bakımdan kıymetli. İnşallah bütün geleneksel sporlarımızı Kahramanmaraş'ımızın şalvar güreşini yaşattığı gibi yaşatır, yeni nesillere aktarırız, çocuklarımıza, gençlerimize sevdirmeyi başarırız diyorum. Bütün destek olan kurum kuruluşlara, valiliğimize, Büyükşehir Belediye'mize çok çok teşekkür ediyorum.
Bugün Şalvar Güreşi Dünya Şampiyonası'nın, Uluslararası Dünya Şampiyonası'nı Kahramanmaraş'ımızda gerçekleştiriyoruz. Bu etkinlik Kurtuluş Haftamız münasebeti çerçevesinde yapılan bir etkinlik. Ben öncelikle herkese, katkı veren herkese, burada bulunan bütün sporculara teşekkür ediyorum. Şu an 40 ülkeden 250'nin üzerinde sporcu bugün burada Kahramanmaraş'ımızda, 20 üzerinde de Kırkpınar Baş Pehlivanımız var. Kahramanmaraş bahsettiğimiz gibi birçok şeyin başkentidir. Ata sporumuz olan güreşin de, şalvar güreşin de başkenti Kahramanmaraş. Biz bu sporun gelişmesi, diğer spor dallarımızın gelişmesine yerel yönetimler olarak, belediye olarak ciddi katkıda bulunuyoruz, destekliyoruz. Bir de sevindiğim bir şey var, mutlu olduğum bir şey. Bir yıl geçmeden iki tane çok büyük güreşle ilgili organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Şundan daha 3-4 ay önce Türkiye Güreş Şampiyonası ilk defa Kahramanmaraş'ımızda yapılmıştı. Şu anda da Dünya Şalvar Güreş Şampiyonası'nın burada yapılmasından duyduğum memnuniyet ifade ediyorum. İnşallah spor alanında, kültür alanında, gastronomi alanında, şiir ve edebiyat alanında şehrimizde uluslararası etkinlikler önemsiyoruz. Bunları artırarak devam edeceğiz diyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum.